Evet, My Career'ın yeni bölümü sonunda sizlerle arkadaşlar. O konuya da değineceğim birazdan ama boş günümün bir tanesini antrenmanda geçireyim dedim. Hem bu esnada sizlerle konuşma fırsatı yakalayacağım. Birkaç şeyden bahsetmek istediğim için de videoya direkt böyle giriş yapayım dedim. Evet, antrenmanı yaparken dediğim gibi birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Bu da bu arada en sevdiğim antrenman drillerinden bir tanesi de budur. Arkadaşlar YouTube'da tam otuz bin kişiyi geçtik. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Videolarımı izleyen, videolarımı beğenen, bir şekilde benim yanımda olan, bana destek olan herkese canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Ve inşallah hep birlikte büyümeye devam ederiz diye umuyorum. Diğer konuya gelecek olursak video gecikti biliyorum, ben de farkındayım. Çünkü videoları bile bile atmadım. Yani Burdur'daki bu internetle ancak stoklu bir şekilde sizlere, e, iyi video sunabilirim, hızlı bir şekilde video sunabilirim diye düşündüğüm için bayağıdır video stokluyorum ve bunu biliyorsunuz zaten, kişisel sosyal medya hesaplarımdan duyurmuştum. Ve bir diğer habere gelecek olursak önümüzdeki aylarda Denizli'ye taşınıyorum. Bu artık resmileşti. Denizli'de olduğum için Uydunet'in internetini kullanacağım. Bu da daha iyi upload hızım olduğu için yayın açabileceğim anlamına geliyor ve daha hızlı video yükleyebileceğim anlamına geliyor. Ama en azından bu süreçte böyle bir ara vermek mecburi tarzı bir şeydi arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey yoktu. Çünkü diğer türlü bin beğeni olduğunda direkt videoyu yüklemeye koysam bile yirmi saat sonra yükleniyordu. Ve yirmi saat bir videonun upload'ını beklemek ciddi anlamda çok can sıkıcı oluyordu. E, videonun altına yorum yaparak bazı şeyleri açıklarım. Hani şey diyen arkadaşlar olacaktır. E sen daha önce de böyle söyledin ama ş-, işte bir iki hafta video geliyor sonradan yine düzensiz oluyor falan diye. Problemlerimi hallettiğimi düşünüyorum. O yüzden istikrarlı ve düzenli bir şekilde videolarım gelmeye devam edecek. Siz de desteğinizi göstermek için videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve yavaş yavaş artık bölümümüze geçelim. Ciddi anlamda Philadelphia'dan soğumama neden olan bazı maçlar vardı. kırk bir sayı on altı asistle tamamladığım bu maçı kaybettik. Ve bundan sonra bir Milwaukee maçı yaptık ki onu da koyacağım birazdan. Yani yüz on dört yüz on üç uzatmada kaybettik. kırk beş sayı sekiz rebound on dört asistle kaybettik. Ciddi anlamda Philadelphia'da oynamaktan soğudum diyebilirim. Playoff'ta sekizinci sıradayız. Ve bu takım yüzünden ben hiçbir şekilde hiçbir ödüle aday gösterilemiyorum. Bakalım önümüzdeki Boston Celtics maçında neler bizi bekliyor. Hepinize merhaba değerli basketbol severler. Boston'dayız. T D Garden'da o ünlü deplasmanda Boston Celtics'e karşı playoff mücadelesi vereceğiz birazdan. Onların deplasmanında bu galibiyeti almak çok önemli çünkü playoff sıralamasını göstermiştim. Boston Celtics yedinci sırada, biz sekizinci sıradayız. Ciddi anlamda çok kritik bir maç olacak hepimiz için. En azından sezonun ortasına yaklaşırken bu galibiyeti almak zorundayız ve maç başlıyor ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kere daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap suya bir kap yemek koymayı unutmayın. Isaiah Thomas'la ilk karşılaştığımızda onu blok manyağı yapmıştım.
And they really got after it from a defensive standpoint throughout that entire game.
Bakalım bu maçta neler bizi bekliyor.
The turnovers they forced really tell the story.
Isaiah Thomas, Jared Sullinger, Richmond.
Yeah, it was a major factor in the ball game. I mean, the more turnovers they caused, the more shaky those guys got with the ball.
Galiba iki tane oyunun oluşturduğu oyuncu var. Cousins'ı hatırlıyorum. Bir önceki maç bayağı iyi oynamıştı ve bu maçta da öyle olacak gibi atışı isabetli. iki sıfır.
Bazı yorumlar görüyorum, bu takımı bırak başka takıma git daha rahat edersin falan diye. Ben bu takımla şampiyon olmak istiyorum. Isaiah Thomas'ın bilekleri kırıldı, üçlüyüm isabetli. Maçtaki beşinci sayım oldu bu, on altı on bir. Maça yavaş bir başlangıç yaptık ama on altı on bir hiç fena bir skor değil. Jared Sullinger bu hücumu biliyorum, Isaiah Thomas'a attığı anda top bende olacak. Isaiah Thomas içeriye kat etti. Seti iptal mi ettiler anlayamadım ama o top illa point guard'a değmesi gerekiyor bu hücumda C P U için. Çok güzel pas ve ooo! Richmond yokmuşçasına basılan bir smaç on bin taraftar kazandırdı.
The season series is tied up going into tonight's game, and he said the thing that makes this compelling matchup for the fans is elements as well as the big plays.
Oo, yalnız bu neyin kadrosu? DeAndre Jordan çıktı, Dwight Howard girdi. Isaiah Thomas, teşekkür ederim. Bedava sayıyı ters smaçla değerlendirdim de.
He told me, we're facing a team that really knows how to play.
Yani benim daha çok şey dikkatimi çekti. Boston Celtics'te Dwight Howard bayağı bench'ten geliyor.
They understand their offense. There's not a whole lot of sloppiness.
Bayağı iyi bir center kadrosu kurmuşlar.
It's just a suspenseful back and forth battle, and it should be fun.
Dwight Howard atma onu ona, atma onu ona. Bedavadan bir sayı daha mı gelecek?
And thank you, Doris. What were you guys looking for overall, you know, defensively from this team, given their Embiid the screen.
Dwight Howard yetişemedi arkadan. yirmi yirmi bir. Bu set bayağı güzel, yani ciddi anlamda oynamaktan en çok zevk aldığım ve her zaman işe yaradığını düşündüğüm tek set desem yeridir.
Covington dishes the Lamb.
Joel Embiid çok güzel yere perde koydu.
The seventy-sixers need to get off a shot.
Bomboş, yirmi dört saniye biterken atışım isabetli.
Such a wide open look.
İşte basketbol bu.
And now just a two-point Boston lead.
İstediğim basketbol bu. Bu arada bu takımın, yani sizin anlayacağınız dilden konuşayım.
Feeling it. No doubt about it. He's definitely feeling it right now.
Wilson Chandler, iki K on beş serisindeki Wilson Chandler, yani bana yardım eden, e, kişisi Robert Covington arkadaşlar.
Shooting a terrific percentage from Sullinger the screen.
Yani o ciddi anlamda iyi şut atabiliyor.
Thomas goes in.
Isaiah Thomas çok iyi geçti ama nereye?
Oh, that
Blok bana mı yazıldı, Jeremy Lamb'e mi yazıldı bilmiyorum.
inside.
üçe üç geldik. Jared, oh, ya şu turnikeyi değiştireceğim.
That's tipped.
Cidden değiştireceğim. Curry'nin turnikesi ciddi anlamda hiçbir işe yaramadığı gibi çoğu zaman da boş turnikelerin kaçmasına neden oluyor.
He dishes it to Cousins. Goes up on the wing. Good, and the assist goes to Thomas.
Cousins orta mesafeli atışı isabetli. Cousins da on dokuz sayıyla oynuyor.
nineteen points here for Cousins. The defense has no answer for him right now.
Ya bu Hall of Fame'de hep böyle.
Well, they're trying everything, Red.
Gerçekten bir oyuncu çıkıyor. Geçen Charlotte maçında da vardı Hayward diye.
Nothing's working. He's just piling up point after point.
Bir oyuncu çıkıyor. Abidik gubidik sayılar atıyor. Böyle maç başına otuz sayı falan atıyor da amacım oraya atmak değildi Joel Embiid.
Over in the corner, Lamb. Here's Embiid, and slams it one-handed. Solid on the one-hand throw down there.
Top bir şekilde onu buldu ve smacı bastı o da.
You know, Clark, when it's a the drive by Cousins.
Benim ball handling'im daha iyi oyunda yetenek olarak ama aynılarını ben yaptığım zaman top kaybı oluyordu.
Smashed away.
DeAndre Jordan'ınki de olsun zaten.
And here we go. Moving it up.
Covington hiç zahmete girmesen.
Goes down the breakaway jam.
on sekizinci sayımı attım.
And guys, that's a big swing right there.
Bayağı, yani normalde ilk yarıda bu kadar çok sayı atmazdım.
I mean, taking the steal and then turning it into two easy points on the dunk.
Daha çok asistle ilgilenirdim ama bu maç biraz farklı olacak gibi.
No telling how surrounding And guys, in this snub, moments like that are the ones we usually look back on at the end as a difference maker.
Isaiah Thomas onu da kaybediyordu. Son altı saniye, aman dikkat, son saniye yemeyelim. Isaiah Thomas atışı isabetli değil. DeAndre Jordan rebound aldı. O da blok yedi ama zaten atsaydı da sayılmayacaktı büyük ihtimalle ve ilk yarının sonucu kırk sekiz kırk yedi.
And we're through the first half of basketball. Well, both sides have assessed what they need to do over the break to halftime.
İkinci yarıda bir, bir şey denemek istiyorum. Hani iki K on beşteki o zihniyetle oynamak istiyorum biraz.
Let's see now if one can pull out away here in the third.
Yani ben atabildiğim kadar sayı atacağım.
Talk about being on his game.
Asistleri pek düşünmeden.
Look at the numbers for Cousins.
Bakalım nereye gidecek bu maçın sonu.
He's got nineteen points, and from downtown, he's buried three three-pointers.
Isaiah Thomas'la beni birebir bıraktılar. Isaiah Thomas fake'ime cevap aldım.
Well, when he squares himself up and gotten good looks, he's knocking down.
Basket faul. kırk dokuz kırk sekiz öne geçerek başladık ikinci yarıya ve atışım da isabetli.
We've got a moment to set the floor. Brought to you by Gatorade All
T D Garden yavaş yavaş ayaklanmaya başladı. Onları bir indirelim bakalım. Isaiah Thomas bir anlık yanda kaldı, atışım isabetli değil. Ah. Bu girse iyi olacaktı. Fark kapanıp durum eşit olacaktı ama şimdi onlar farkı çıkarabilir derken Isaiah Thomas'ın arkasından gelip topu çaldım. Bayağı üstün oynuyorum ya. Oyunda yani en rahat karşısında oynadığım isim Isaiah Thomas'tır herhalde. Covington üçlüyü gönderdi. Atışı isabetli. El üstü oldu ama
What are you gonna do defensively? Such separation with the height advantage in that category.
farkı bu hücumda çift tanelere çıkarabilir Boston Celtics. Yani bir anda geriye düşüyoruz ve onlar da hareketli şutları kaçırmadığı için adam akıllı mecburen durum böyle oluyor. Okafor dirseğiyle blokladı Isaiah Thomas'ı. Endor. Ya şu anda güvenebileceğim öyle istikrarlı bir isim yok. Yani Cleveland'da vardı haliyle. LeBron vardı, Kyrie Irving vardı ama bu takımda Middleton iyi. Benim bu şutlarımın girmesi lazım ama bunlar da girmediği zaman ciddi anlamda sıkıntı oluyor. Burada Middleton var, e, Covington var. Onlar iyi bu arada. Isaiah Thomas'a gelen vuruyor, giden vuruyor şu anda. Sakin olalım. Staminam bir düzelsin. Bu hücumda sayı bulalım ki yani dikkat etmek lazım. Şu anda kötü bir kadroyla oynuyoruz. Jeremy Lamb normalde iki K on beşte falan iyidir. Oo. elli dokuz altmış altı. Bunları yapmaya, yapmak zorundayım yani. Yapmaya devam edeceğim. yirmi yedi sayı altı asistle oynuyorum. Ben içeriden oynamaya devam edeceğim de Dwight Howard'ı oyuna aldılar. Fark etmez. Ohoho. Isaiah Thomas yere düştü de Dwight Howard'ın üstünden. Bu smacı basabilmek zordur. altmış bir altmış altı.
On creating terrific opportunities for one another.
Marcus Smart, Dwight Howard, Baxter. Bu sayı olmasın. Böyle sayılar ya bir içeri girdikleri zaman bir de şöyle hareketli şutları attıkları zaman kolay kolay kaçırmıyor Hall of Fame. Ya aynısını bir tık düşürün. Ya Superstar'da, işte Pro'da, All-Star'da veya Rookie, hele Rookie'de zaten hiçbir şey atamıyorlar yani de. Hall of Fame'de de bu biraz abartı olmuş. Ama bir şekilde sayı bulmak lazım. Marcus Smart geride kalmıştı, atışı isabetli değil. Bir üçlük bulabilsem. Şu anda üçlük yüzdem yirmi sekiz, yüzde yirmi sekizle oynuyorum.
The defensive backboard has been in control. They have not allowed a lot of second chances.
Bir tane böyle bir ritim bulabilsem iyi olacak da henüz onu bulabilmiş değilim.
It's been about one and done for the most part. And I'm not talking about leaving college.
Dwight Howard. Baxter.
Yeah, I know you're not. That's um, good rebounding taking place there.
Yalnız böyle bir savunma yok yani. Gerçekten böyle bir savunma yok. Çünkü savunma yok. Yapmıyorlar. O adam elini kolunu sallaya sallaya içeriye giriyor istediği gibi. Marcus Smart. Joel Embiid. İkili sıkıştırma geldi bana hemen. Fake'ime de hiç cevap alamıyorum. Bayağı şu anda beni robot gibi savunuyorlar. Jeffries. yirmi dört saniye bitmek üzere. Okafor orta mesafeli atışı isabetli değil. Berbat hücum ediyoruz. Gerçekten yani topu ben kullanmadığım zaman, alıp ben bir şeyler yapmadığım zaman ciddi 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 böyle iğrenç bir oyun çıkıyor ortaya. O yüzden sürekli topla oynamak zorundayım ve şu anda S G'deyim.
Didn't give up on that play.
Yani sürekli topu elimde de tutamam. Jeremy Lamb bu önemli. At bunu Jeremy Lamb, atışı isabetli, altmış dört altmış sekiz.
Sürekli yanlardan üçlük denedim ve ikinci yarıda dörtte sıfırla atıyorum. Artık bir köşeden deneyeyim dedim. Corner spesyalistim de var, atışım isabetli. Marcus Smart bir anlık yanda kalmıştı. İşte gördüğünüz gibi ikinci yarıda beşte bir ile oynuyorum. Toplamda sekizde üç. Son çeyrekte beş sayı gerideyiz. Son çeyreğin başında o Jared Sullinger son çeyreğe top kaybıyla başladı. Direkt kendim gideceğim içeriye. Kimse yetişemedi. Ve farkı üçe indirdim.
And, and guys, that's a big swing right there. I mean, taking the steal and then turning it into two easy points on the dunk.
Yani yine kritik olacak bir maç gibi görünüyor. Artık ben rahat galibiyet almayı özledim. Yani biz Golden State'i ne yaptık da ilk maçta benim Philadelphia'daki ilk maçımda yirmi sayı farkla falan yenmeyi başardık. Hiçbir fikrim yok. Isaiah Thomas bir top kaybı da ondan geldi. Yine kendim bitirmeyi tercih edeceğim. Oo, oo, faul yok. Peki, peki. Tamam o zaman T D Garden'da bayağı faul değil. Cinayete teşebbüsten üç yıl yatması gerek Marcus Smart'ın orada. <laughs> Ve bir top kaybı da ondan geldi. Sonunda smacı bastım. yetmiş üç yetmiş dört. Zorla çıkardığım bir sayı oldu ama hakemlere bakarak bas- basmak istediğim bir smaçtı.
How about the sharp steal and then run out? It looks like they're ready to put the hammer down.
Konuşamadım. Isaiah Thomas. Bu arada da bayağı bir top çalmam oldu yani. altı falan olmuştur diye düşünüyorum şimdi. Isaiah Thomas.
A dunk like that coming off a great defensive play
Marcus Smart bomboş antrenman şutu attı orada ve atışı isabetli ama niye bomboş? Eminim Middleton kendisi de bilmiyordur niye boş bıraktığını.
Defenders need to recognize and be alert to staying on him as we get into
Maçın bitimine daha yedi dakika elli beş saniye var ve ben otuz sekiz sayıdayım.
Moment right there. The more plays they make like that, the more they'll have these guys.
Bayağı altmışı görebilir miyim bilmiyorum. Oo, Isaiah Thomas yerleri temizledi ve excellent release. yetmiş sekiz yetmiş sekiz seksen bir konuşamıyorum.
And what a move, guys. I mean, he's absolutely embarrassing them out there right now.
Yani gerçekten arkadaşlar bir de sıcak. Yani sıcakta böyle kıl kıl sayılar yiyince ve yani kırk bir sayı atarken takım arkadaşlarımın hiçbir şey yapmadığını gör. Aman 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 aman. Ya şu sayıyı atalım. Prosti'yi geriye çekeceğim diye crossover çektim.
In that size, with that much of an advantage height-wise, there's just not a lot the defense can do.
Ya bir de sıcak ve yani ben daha ne yapayım modundayım. Ve o kadar saçma sayılar yiyoruz ki Allah'tan böyle top kayıpları yapıyor ki Boston. Ya biraz o sinirim e, sakinleşiyor diyebilirim. seksen seksen bir bir üçlük daha beni sokaklara döker, atışım isabetli değil. Oo, kendi reboundım. Basket faul. Basket bir de faul. Dwight Howard faul yapan isim.
You really have
Oh be, işte istediğim oyun bu.
Richmond checked in for Boston. And guys, what's your take on the hustle stats for the Celtics?
Elimizden geldiğince iyi savunduk şu hücumu. Böyle bir sayı yok. Böyle bir sayı olmamalı. Oh. seksen üç seksen bir bir rahat nefes aldığım dakikalardayız şu anda.
once he got inside.
Dediğim gibi sıcaktan dolayı da sinirleniyorum ister istemez. Covington. Bu hücumu iyi kullanalım. En azından farkı iki hücuma çıkaralım. Nerlens Noel hemen bana geri verdi. Yalnız oradan çekilirse ikimiz açısından da daha iyi olacak. Çok iyi girdi içeriye. Noel smacı bastı ve fark dört sayı.
Her perde istediğimde double team yiyorum ve hiçbiri de içeriye kat etmiyor. Nerlens Noel at bakalım oradan. O pası çok güzel. Demek ki içeriye devrilen kişinin ben olması gerek.
And really, he epitomizes what a point guard should be.
O yüzden yani Noel çok garip bir oyuncu da şaka değil.
I mean, his skill as a passer might actually be matched by that creativity he shows around the rim.
Maçın bitimine beş dakika var. Daha kırk altı sayı, yedi rebound, on asistteyim. Bir sekiz dokuz tane de top çalmam var en az. Dwight Howard içeriği zorladı. İyi savunma geldi. Atışı isabetli değil. Joel Embiid. Bravo Joel Embiid. Top da bizde seksen yedi seksen beş. İşte burada Embiid koşu verse ileriye çok iyi bir sayı atacağız ama faul de yok. Top kaybı da yazılmadı galiba bana. Evet, blok yedim yazıldı. Isaiah Thomas. Herkes adamına gitsin, güzel. Gidemedim yalnız ben Isaiah Thomas'a bir türlü orada takılmaktan. Sullinger'a, Richmond'a. Jared Sullinger orta mesafeli atışı isabetli.
Yeah, I like the fact that the setup was good, the screen was solid, but you also have to look at the fact that the defender didn't do his job as well as he could have.
Noel'den ziyade Embiid'le pick and roll oynamak daha mantıklı. Çünkü hem Dwight Howard'ı üstüme çekerim hem de o içeri devrilirse daha iyi sonuçlar alırız derken tam dediğim oyunu oynadık ve Joel Embiid smacı bastı.
Right back to the basics there, using the one hand.
N B A'de heat check dedikleri bir olay var. Hani bakalım yanıyor muyum diye oyuncunun abidik gubidik şut atması. Şu anda bir üçlük atmak istiyorum. Köşeden o ankle breaker'ımı da yedirdim ve atışım isabetli. doksan iki seksen yedi. Yalnız ikinci yarıda otuz bir sayı atmışım ve şu anda kırk dokuz sayıdayım.
And he has just been in a flow offensively.
elli sayı barajına sadece bir sayı kaldı ve maçın bitimine yaklaşık dört dakika var.
Terrific game. He has been the X factor.
Tabi böyle sayılar yiyemezsek daha iyi olacak.
I mean, you never expect to get opportunities that easy coming down the stretch that tight.
Yine de ben elli sayı barajını aşacak gibiyim. Şu anda bütün toplar bana geri geliyor zaten. Ben pas istemiyorum bu arada. Onlar otomatik bir şekilde geri geliyor bana. Okafor içeriye, işte Noel orada içeriye devrilse iyi olacak ama onu da ben yaparım. elli bir sayı.
And this sort of
Fact that he's still got a lot of gas in the tank.
Artık bu hücumlardan boş dönmeyelim ve şu maçı kaybetmeyelim. Daha ben, ben ne yapayım artık ya. Okafor içeride katımı gördü. Basket bir de faul. Ben artık daha ne yapabilirim? Basket bir de faul.
pretty much all of their buckets coming from inside the paint now.
Bir de excellent release.
That's right.
elli dört sayı.
Five of their last six.
Cousins. Köşede boş denilebilir, atışı isabetli değil. Çok güzel. Şimdi sadece zaman geçirelim. Sakin bir şekilde galibiyetin tadını çıkaralım diyebilirim. iki dakika kırk saniye var. Tabii ki de belli olmaz. Nerlens Noel alley-oop'u kaldırdı. Ohoho! Bu seti biliyorum. Birazdan kucağıma atarsa şaşırmayın ve evet <laughs> yani bilgisayarın oynadığı en ucuz setlerden bir tanesi o. Ezberleyince artık böyle rahat toplar çalabiliyorsunuz. Isaiah Thomas. Az önce çok feci bir şekilde rencide ettim. Bakalım şimdi ne olacak? Çok güzel pas. Okafor'un atışı isabetli. Oh, gerçekten oh. Farkı çift tanelere çıkardık. on yedi bin beş yüz taraftar geldi. yüz bir doksan bir.
yirmi dört saniyeleri bitmek üzere. Dwight Howard sırtını döndü, geriye çekilerek atışı isabetli. Yani ya tamam hani Hall of Fame anladım hani yani. Dwight Howard'a da Kobe şutu attırmak falan olur tabi, diyeceğim bir şey yok. Okafor içeriye devrildi. Ohoho. Sullinger nereye geliyorsun dedi. Ya ama hadi bu neyse, Sullinger bunu yapabilir, bir şey demiyorum. Yani sonuçta uzun bir oyuncu ama Dwight Howard'ın da sırtını dönüp öyle fadeaway atması kırk yılda bir. O da nedense oyunda hep oluyor Hall of Fame'e karşı oynadığınız zaman. Son altı saniye Isaiah Thomas. Bir üçlük atarsam artık onuru kırılacak Isaiah Thomas'ın <laughs> atışım isabetli değil. yüz bir doksan üç. Geri gelebilirler mi? Eh ya ooo. Ah bir faul çıkmasaydı orada. Yavaş yavaş maçın sonuna geliyoruz. Faul yapacaklar mı hala? Evet yaptılar. Faul hakları doldu. İki atış kullanacağım. altmış sayı barajını geçebilir miyim bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle geçemem. Yani elli sekizinci sayım oldu. Belki yani onlar atsın. Geçebilirim ya, evet. Geçme ihtimalim var. yüz üç doksan beş ve son yirmi iki saniye mola aldılar. Niye faul yapıyorlar bilmiyorum derken kenara geldim ve elli sekiz sayıda kalıyorum. Ve maçı kazandık değil mi? Heh, yani yirmi saniyede de maç kaybetmeyelim. elli sekiz sayı, yedi rebound, on iki asist, on top çalma, iki blokla bin yedi yüz üç V C kazanıyorum bu maçtan. Box score'a bakalım. Cousinson'ların sayı lideri ben, elli sekiz sayı, benden sonra Nerlens Noel on bir sayı atmış. Yani taşımanın da böylesi, yani nakliyatçı, yani Philadelphia'da nakliyatçılık yapıyorum ben şu an Sixers takımını taşıyarak. Ve böylelikle bu bölümün de sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölüm on bin izlenmede ve bin beğenide gelecek. Bundan sonra öyle atacağım videoları arkadaşlar. Stoklu bir şekilde işlediği için videolar, yani bu video on bin izlenmeye ve bin beğeniye ulaştığında yeni bölüm gelecek. üçte beş yüz verecekti. Bunu reddettim. Michael Jordan'la buluşalım. He Got Game filmini izleyeceğiz onunla derken buluşamıyorum şu an Michael Jordan'la. Evet, bunun için sezonun baştan başlaması gerekiyor. dört tane de çok güzel off day'im vardı. Endorsements'ı da reddettim. Michael Jordan bana küstü arkadaşlar. Daha önceden, e, geçmişim, onunla buluşacağımız günlerde onu ektiğim için Michael Jordan bana küsmüş. <laughs> Ve böylelikle bu bölümün de sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölüm için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.